Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sonic Speed similatörde Sonic kara- karakterleri nasıl vurulur onu göstereceğim. Evet. Şimdi ilk olarak Sonic'le başlayalım. Sonic karakterini almak için ee, Sonic karakterini almak için ana bölgede doğduğunu biliyorum. Buradan şuradan şöyle geliyorsunuz, ilerliyorsunuz işte. Şurada obi var ya, obiden şöyle aşağıya köprüden geçiyorsunuz. Şimdi bunu İşte işte beceremiyorum. Beceremiyorum. Ya böyle bir şey olmaz ya. Beceremiyorum ya. Video dışı yaparım. Tamam. Üzere o Bari bir durayım ya. Bari videonun saydım. İşte buradan böyle şu trambolini zıplıyorsunuz. Ya abi durabilsem keşke ya. Bakın misal o tarafa değil diğer tarafına durmanız lazım. Keşke durabilsem. Keşke var ya. Keşke durabilsem ya. Of. Ya durabilsem ya. Adam tek de yaparken ben ben halim. Adam tek de yapıyor benim halim ise. Ya buradan böyle kayıyorsunuz ve Sonic zaten Sonic'i böylece alın. Evet. Yine bunu böyle işte yoluna devam ediyorsunuz. Şuradakilerde dünyalardan dünyaların yanından falan geçiyorsunuz. Buradan böyle devam ediyorsunuz. Bu arada bu rampadan geçmenize gerek yok. Tails almak için. İşte gördüğünüz üzere o rampadan gelince buraya geliyorsunuz. Buradan çıkın. Sonra yine bir rampa var da karşınızda. O rampadan gelin. Buradan böyle Gidiyorsunuz. World iki yazan yere gideceğiz şimdi. Şuradan şuradan şöyle World iki yazan yere giriyor. Lord ve Lost Valley Obby'ye giriyorsunuz. Buradan. İşte şu an yirmi beş seviye oldu ama İnşallah tek de yaparım size göstereyim. Şuraya attım. Bu arada çok farklı seviyorsanız yapmayın. Çok seviyede falan yapın burayı yani. Şuradan şöyle şunu arkaya bırakın. Ondan sonra şuradan şöyle şunu durun. Sonra şurada durun. Sonra şuradan şöyle yapın. Lost yapabilirsiniz. İşte benim bazen böyle oldu. Şimdi Lost Valley'e geleceksiniz. Hemen Tails'ın nerede olduğunu göstereceğim. Burada burada bir yerde tahta bir yer var. Heh, burası. Buraya geliyorsunuz işte. Bakın. İlk şuraya çıkıyorsunuz. Sonra şuraya. Durun ben yapamadım. İşte sonra ikiye de çıkacaksınız da. Benim beceriksizliğim yine. Ya abi yeter. Ya yeter. Yeter. Böyle bir şey mi olur ya? Sonic yaptı. Hemen buraya çıkıyorsunuz. Benim kadar beceriksiz olmayın tabii ki. İsterseniz buradan kayın. Eğer yavaşsanız oradan kayın. Eğer biraz hızlıysa... Evet. Eğer biraz hızlıysanız şöyle tam şuraya oturmanız lazım. Tam oraya oturmanız lazım. İşte ben gene atlayamıyorum. Ben, ben, ben işte. Klasik ben. İşte buraya geldiğiniz zaman orada Tails kartı oluyor. Ben oturamadım üzerine ama neyse. Şimdi karakter olarak Knuckles'ı almak için de bu yoldan böyle ilerliyorsunuz. Buradan parayla burada gördüğünüz gibi çıkıyor. Buraya full gidiyor. Hemen full obby'ye geç diyorsunuz. Buradan Atlayın işte. Sonra şuraya atlayın, şuraya atlayın. Şuraya atlayın. Şuraya atlayın. Evet. Oraya değil. Ben kolay aldım. Ben e, kendime göre şey yolunu yaptım. Zaten size göstermiştim orayı. Eğer gene fazla seviyeyseniz benim gibi oradan atlayabilirsiniz yani. Heh. İşte şuraya geliyorsunuz. Sonra şuradan ok bastır oğlum diyeceksiniz. Sonra Emerald Hill'desiniz.
Evet. Emerald Hill Obby'yi de geçtiyseniz
Hı. Emerald Hill Obby'den sonra bakın şuradan şöyle atlıyorsunuz. Şuraya şuraya geliyorsunuz değil mi? Şuradan hadi zıplamanıza gerek yok. Şöyle bir yer göreceksiniz. Şu yerde burayı yapmak bana göre zordu. Bakın ben çok fazla emekle aldım. Şuradan şöyle geçiyorsunuz. Sonra hop şuradan şöyle şuraya geliyorsunuz. Artıya basıyorsunuz ve şuraya geliyorsunuz. İşte şuradan ya kayacaksınız ya da aha bakın sizin aklınıza buradan geçiyorum. Sonra şuraya kayacaksınız ve oradan akıl kartı olacak. Aklınıza geçiyordum da geçemedim işte. Akıl kartı olacak. Ee, Knuckles'ı da göstermiş olalım. Şimdi. Gördüğünüz üzere size şu karakter, şu karakter ve şu karakter oldu. Abi oyun niye gidiyor? Bilmiyorum. Şuraya Rider Sonic'i almak istiyorsanız işte buraya geliyorsunuz, şuradan Shop'a giriyorsunuz. Shop'tan Redeem kodu, kod, kodlara giriyorsunuz. Buradan buradan işte hepsi büyük harfle Riders yazıyorsunuz. Ondan sonra kod, kod fail diyor çünkü ben yaptığım için, ben önceden Rider Sonic'i aldığım için buraya kodu yazıyorsunuz. Abone olun. Bye bye. Bay bay. Hadi Allah'a emanet olun. Bye.